Ayakta alkışlayacağım hatta, ayakta.
Süper gol. Enfes vuruyor. Tam köşeye gönderiyor.
Oha! O nasıl dönmüş lan öyle?
Yerden gönderdi uzak nokta.
Gol! Vur!
Mertens nefis.
Vur!
Mertens top savunmadan sekti.
Ya yapmayın ya, ya yapmayın, pozisyon yok ya.
Icardi arkadaşlarını böyle izliyor.
Icardi, hafta senden de bekliyorum oğlum, senden de. Merhabalar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Kasımpaşa Galatasaray maçıyla beraberiz arkadaşlar. Heyecanlı güzel bir maç bizi bekliyor. Yeni transferler ilk 11'de yok ama bence en azından yedekte olanlar Yusuf Demir olsun, Rashica olsun sonradan şans bulabileceklerini düşünüyorum. Umarım kazandığımız zevkli, güzel bir maç olur. İki takımın da hücum oynadığı, futbolun güzelliklerini de gördüğümüz ama tabii onun yanında takımımın kazandığını görürüm, inanıyorum. Bugün de galibiyet alacağız. Videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Forma çekilişlerimiz de çok yakında. Bu yüzden zili açın, takipte kalın. Her an çekiliş videosu gelebilir arkadaşlar. Geçiyoruz maça, maç başlıyor.
Araya girdi. Şimdi Yunus'un ortası. Kafa vuruşu Kerem'den. Top
Abi bomboş ya. Kerem ne yaptın oğlum ya?
pozisyonla başladı Galatasaray.
Ne yaptın oğlum ya?
Kerem kafayı vuruyor. Top az farkla dışarı çıkıyor.
Hiç kimse yok ya. O nasıl bir vuruş?
Böyle ortaladı Yunus.
Allah aşkına ya.
Kerem ondan seken top. Tam olarak kafa da vuramamış.
<laughs> Dizine gidiyor ya top. Dizine vuruyor top ya.
Baldırıyla, üst baldırıyla bir dokunuş. Top az farklı dışarıda. Berhuanes, Eysseric. Bersant Celina topla buluştu.
Ama ters ters. Arnold Arkan, Arnold.
Bersant Celina. Şimdi pası Bahoken'e.
Arnold Arkan. Allah'tan adamlar hala görmüyor.
Bahoken, Berhuanes.
Hala görmüyor. Allah'tan hala görmüyorlar.
Top dışarıda.
Arnold atıyor ya.
Emin Bayram uzun mesafeli pas sağ tarafa, harika bir pas.
Çok iyi top lan. Aferin lan.
Sacha Boey, onun kontrolü iyi değil. Şimdi Mertens.
Çok iyi. Ver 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 Gomez.
Galatasaray atakta, Galatasaray Sadık son anda topu dışarı gönderiyor.
Ya ya. Yunus ya. Yunus sen yaparsın onları Yunus ya.
Köşe vuruşu kazanıyor sarı kırmızılı takım.
Sen onları yaparsın Yunus ya.
Şimdi işaret verildi.
Çok tehlikeli.
Eysseric geldi. Eysseric, top dışarıda.
Çok tehlikeli. Allah'tan dışarı vurdum.
Verkaç başarılı. Benhuanes yaptı ortayı. Bahoken gol!
Ya yapmayın ya. Ya yapmayın. Pozisyon yok ya. Olmayan pozisyonda yediniz ya.
Bahoken! Dakika 16. Kasımpaşa 1, Galatasaray 0.
Yapmayın ya.
İyi bir orta ceza sahasına. Bahoken kafayı vurdu. Topu ağlarla buluşturdu. Bahoken.
Merkezi kapatamadın ya. Abi hiçbir şey yokken ya.
Alje'den transfer.
Hiçbir şey yokken. Adam sırf ayağıyla hani oradan top bir çıksın diye ters ayağıyla öyle bir savuruyor.
Süper Lig'deki ilk golünü attı. Bahoken.
Gitti orta oldu ya.
Verkaç başarılıydı Yunus.
Allah aşkına bak bak. Topu zaten içeri atmış artık. Son bir hamle ya.
Devamında iyi bir orta. Kafayı vurdu.
Topu ağlarla buluşturdu.
Müthiş yere gitmiş top ama yani o artık son hamle ya.
Bahoken.
Onu orada yemeyeceksin öyle ya.
Ervanes çok iyi bir orta.
Onu orada yemeyeceksin ya.
Bahoken 1-0.
Oliveira bugün yoksun Oliveira. Bugün yoksun Oliveira. Kendine gel oğlum ya. Sen bu değilsin Oliveira. Biraz toparla ya.
Bu sezon deplas. Kerem. Kerem Aktürkoğlu sıyrıldı. Kerem. Top halen onda. Şimdi yaptı ortasını Kerem. Sadık sektirdi.
Gomis!
Gomis.
Mertens'e kazandık.
İstedi pası başarılı oldu.
Topukla lan.
Yerden pas. Oliveira Sadık ayak koydu.
Top.
Torreira. Yunus'u topla buluşturdu.
Yunus.
Yunus sıyrıldı.
Yürü.
Yunus kale sahası.
Gol.
Gol!
Gol. Gol. Gol.
Bafetimbi Gomis.
Mahvettin mi Gomis?
Golleri
Adamsın lan, adamsın.
saymaya devam ediyor. Dakika 21-1.
20.
Golde Yunus'un dakika 23.
Erken döndük. Aferin lan Yunus. Aferin lan Yunus. Aferin Torreira.
Bafetimbi Gomis.
Çok iyi.
Ligdeki dördüncü golü.
Neyse Allah'tan erken tepki verdik yoksa tutuşacaktık.
Bu maçı da boş geçmedi.
Aferin lan Yunus. Aferin oğlum. Çok iyi lan.
Asist Yunus, gol Gomis, Icardi arkadaşlarını böyle izliyor.
Icardi. Haftaya senden de bekliyorum oğlum. Senden de. Hadi oğlum. Kapandılar iyice. Gel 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 gel.
Van Aanholt.
Mertens arkanda.
Oliveira. Ondan Torreira.
Çok iyi lan.
Şimdi Yunus.
Bravo. Dön.
Gomis'i gördü.
Helal lan. İyi orta.
Gomis'ten Sacha Boey. Sacha Boey.
İyi orta.
Bekledi Sacha Boey. Ceza sahasına girdi. Boey yerden gönderdi.
Gol.
Uzak nokta.
Vur.
Mertens nefis.
Vur.
Mertens top savunmadan sekti. Van Aanholt iyi bir şut gelmedi. Atak devam ediyor.
Arnold o ne lan? Arnold o ne lan?
Sacha Boey. Boey yaptı ortayı. Oliveira sekiyor top. Faul. İnanılmaz bir karambol. Sergio Oliveira döndü Mertens sağda.
Lan ne yapıyorsun ya Oliveira ya?
Mertens'i topla buluşturamadı Oliveira. Hader Çonay. Çıkamadı Kasımpaşa.
O top oradan nasıl çıkar ya? O top oradan nasıl çıkar ya?
Ne de olmadı. Top Galatasaray'a geçti. Oliveira Yunus'u gördü.
Yürü lan 2'ye 2. Yürü lan.
Yunus'un kontrolü mükemmel. Yunus gidiyor.
Yürü Yunus.
Yunus ceza sahasına yöneldi.
Geçersin lan Yunus.
Yunus çekti sonuna. Çalımını attı. Yunus'un şutu kayarak müdahale geldi.
Ya Yunus iyi vur be. Yunus iyi vur be. Yunus iyi vur be.
Graovats'tan. Graovac. Kerem.
Abi niye bu kadar tempo düşürdünüz ya?
Van Aanholt.
Pozisyondasın. Niye tempo düşürüyorsun Kerem ya?
Torreira. Van Aanholt.
Aç ortanı Gomis'e doğru. Bak göbek boş.
Kerem.
Orta boş.
Pas Oliveira'ya.
Onu erken göreceksin.
Sergio Oliveira.
Erken.
Sergio Oliveira direkt.
Ananı satayım, direkten döndü lan.
Sergio Oliveira direkt, inanılmaz şut.
Çok iyi lan.
İnanılmaz bir şut izledik.
Helal lan Oliveira. Vallahi helal olsun lan.
Direğe takıldı Sergio Oliveira, inanamıyor o da.
Lan.
Helal lan. Yine direğe takıldı, yine direğe takıldı.
Mükemmel bir vuruş.
Hamit'e döndü bu da. Ama çok iyi ya.
Harika bir şut Sergio Oliveira. Top direkten döndü.
Müthiş.
Sadık Bahoken indirdi bu topu.
Abi bu Bahoken niye her topu indiriyor ya?
Ising.
Bu
Şimdi pas Hajradinovic. Hajradinovic orta geçmedi Emin Bayram. Tırpan uzaklardan kaleye Muslera.
nasıl çıkardı lan şutu?
Yine Muslera. Çok iyi düşündü Tırpan.
Ama olmayan pozisyondan şut çıkardı. Vallahi adama helal olsun ha bak. Şurada şuna bak yani, topu kontrol edemedi dedik ama Muslera Allah'tan erken uyanmış.
Çok uzaklardan kaleye. Topu kornere çeliyor Fernando Muslera.
Çok iyi vurdu, helal olsun. Evet, ilk yarı 1-1'lik beraberlikle bitiyor ama çok ciddi oyun üstünlüğümüz var. Yanılmıyorsam 70'e 30'lu topa sahip olma. Pozisyon zenginliği zaten bize. Daha çok pozisyona girdik. Daha etkiliydik. Direkten dönen toplar var. Kaçırdıklarımız var. Benim için kaçırdık. Belki sonunu getiremedik ama basit işler yapamadık önde. Çok iyiydi ama buna rağmen güzel oynadık. Bu futbol devam ederse galibiyet gelir diye umuyorum ama onlar da çok etkili çıkışlar yapabiliyorlar. Boşluk buluyorlar. Değerlendiremediler şu ana kadar ama bir tanesini değerlendirseler bu sefer sen sıkıntıya düşeceksin. Kasımpaşa da etkili görünmese de açıkları buldu, değerlendiremedi. Onu söyleyebilirim. İkinci yarı heyecanlı geçecek yine.
Gomis. Ondan Mertens. İyi pas Oliveira'ya. Galatasaray atakta.
Kerem yap araya koşunu.
Oliveira aradan ceza sahasına Kerem.
Kerem çok iyi. Çok iyi.
Kerem, Kerem, Kerem.
O işte ya, adam o kadar bekledi, gideceksin Kerem ya, daha neyi bekliyorsun, gideceksin orada ya.
57. dakika. Öne geçiyor deplasmanda Galatasaray. Kerem Aktürkoğlu.
Bravo lan. Bravo.
Gomis dışında Galatasaray takımında gol atan ilk oyuncu oluyor bu sezon Kerem Aktürkoğlu.
Rahat bir maç geçecek bundan sonra inşallah.
Galatasaray taraftarı ayakta.
Bir rahatladık.
İkinci yarının başında öne geçiyor Galatasaray.
Bu işte ya, bu işte ya. Bize böyle bir rahat bir maç izletin ya. Şöyle keyifli bir izleyelim ya.
Mücadelede geriye düşmüş Mertens. Sol kanatta Van Aanholt kendisini gösterdi.
Yürü lan.
Patrick Van Aanholt. Ondan Kerem'e pas.
Çok iyi. Kerem.
Galatasaray etkili geldi. Kerem!
Oh!
Kerem!
Süper lan, süper lan. Çivi gibi çaktı lan.
Olağanüstü bir gol! Kerem Aktürkoğlu!
Vallahi helal olsun lan.
Kerem'den süper bir gol!
Ayakta alkışlayacağım hatta, ayakta.
Süper gol!
Adamsın lan oğlum, adamsın lan.
Patlama maçı oluyor Kerem'in.
Vallahi çok güzel gol oldu be.
Mükemmel vurdu topa, mükemmel!
İşte bu ya, işte bu ya.
Dakika 69.
İşte bu.
Kendisinin ikinci, takımının üçüncü golü.
Oynayacağınız bu lan. Yalnız çok iyi vurdu ha.
Beklenmedik anda çok uzaklardan harika bir şut çıkardı Kerem.
Şu tekrarını bir göster abi, çok müthiş astı.
Harika vallahi harika. Şuna baksana, hop.
Kerem
Tam açı.
enfes vuruyor. Tam köşeye gönderiyor.
Oha! O nasıl dönmüş lan öyle? Abi efsane dönmüş lan, efsane dönmüş.
Galatasaray'ın bu sezon 3 gol attığı maç yoktu. Üçüncü golü buldu Galatasaray.
Helal lan Kerem, helal lan Kerem.
Kasımpaşa maçlarını çok seviyor demiştik Kerem için. Kariyerin en güzel gollerinden birini atıyor Kerem Aktürkoğlu.
Süpersin oğlum. Aferin lan Harry Potter.
Yunus'tan yine Boe. Yunus Akgün nefis bir hareket.
Aferin lan, ne döndü lan?
Harika döndü Yunus. Pası Seferovic'e. Ondan yine Yunus'a. Graovac.
Ah be Yunus, süpersin be oğlum.
Devamında Aytaç.
Vallahi süpersin lan Yunus.
Aytaç Kara. Aytaç Hajradinović'i düşündü Emin Bayram. Topu aldı Yusuf.
Yürü lan Yusuf şimdi.
Yusuf dribling halinde. Yusuf gidiyor. Van Aanholt'u gördü.
Çok iyi.
Van Aanholt çekti.
Hop Seferovic.
Seferovic.
Anam anam anam.
Top dışarıda. Korner.
Çok iyi araya girdi lan Sadık.
Köşe vuruşu. Aytaç. Dakika 90. Aytaç'ın ortası. Kafa ve gol!
Ya abi şu kornerlerden yemeyin ya.
Sadık savunmadan geldi. Kafayı vurdu.
Adamların tek silahı duran toplar ya.
Topu ağlara gönderdi.
Tek silahı duran toplar ya.
Sadık 90. dakikada farkı bire indiriyor Kasımpaşa. İyi bir orta Aytaç'tan. Sadık Çiftpınar kafayı böyle vuruyor. Topu ağlarla buluşturuyor. Tam 5 gol.
Yemeden tamamlayamadınız ya.
En az 5 dakika daha oynanacak bu maç.
Yemeden tamamlayamadınız ya. İlla son dakikalarda sıkıntılı geçireceğiz.
Rashica sıyrılamadı rakibinden. Yusuf'tan pas.
Bravo.
Berkan. Açtı oyunu Berkan. Leo Dubois.
Değerlendirirsin onu. Değerlendirirsin onu, top oyala.
Dubois'dan Rashica. Rashica içeride. Rashica yerden çevirdi Rashica.
Çok iyi.
Graovac araya girdi.
Ah be.
Graovac. Şimdi Ahmet. Ahmet Engin son bölümde yine tempo yükseldi.
Çabuktan çabuktan, gerekirse faul yap orada, faul yap, kontra çıkarmaya.
Ondan Çonay uzun oynuyor. Nelson. Berkan.
Aferin lan.
Van Aanholt. Yusuf'tan pas.
Aferin lan Yusuf. At Yusuf'un önüne, at Yusuf'un önüne be.
Kerem. Torreira koşuyu yaptı. Topu da aldı. Pası Yusuf. Ondan şimdi Rashica.
Çok iyi.
Rashica burun çıkardı.
Rashica. Güzel be.
Rashica. Dubois. Berkan.
Bir daha, bir deneme daha.
Rashica.
İyi orta. Abi iyi o toplar atıyor lan çocuk.
Rashica yaptı ortaya, Ertuğrul yumrukladı bu topu. Galatasaray yine atakta.
Yusuf'tan koy lan. Niye indiriyor?
Berkan.
Torreira'ymış Yusuf sandım.
Emin.
Çünkü solundaydı.
Van Aanholt.
Çok iyi.
Yusuf'tan Van Aanholt'a. Van Aanholt çaprazda. Van Aanholt dışarıya vurdu.
Arnold.
Takımını rahatlatabilirdi son bölümde. Kale.
Hoca bitir hoca. Bitir.
Muslera.
Vurun kafayı bitir ya.
Sadık kafayı vuruyor.
Bitir.
Ve maç bitti.
Hele şükür be. Çok şükür be.
3 puan 3 gol alıyor Galatasaray.
Çok şükür be. Çok şükür. Yani çok rahat bitireceğimiz maçı zora soktuk. Son 5 dakika biraz zorlandık. Pozisyon da bulduk aslında. Farkı da açabilirdik tekrar 2 ama olmadı. Güzel maçtı, iyi maçtı. İki takımın da ayağına sağlık. Takımı tabii ki de tebrik ediyorum. İyi maç çıkardık. Güzel bir galibiyet oldu. Hak ettiğimiz bir galibiyet oldu. Maçın geneline baktığımız zaman da daha iyiydik. Daha çok aradık, daha çok taradık, daha çok varyasyonlar denedik, daha çok ofans oynadık. Maçı hak ettik. Kasımpaşa oyuncularının da ayağına sağlık. Benim için maçın adamı. Yani Torreira bugün çok mükemmeldi. Görünmez kahraman. Yunus iyiydi. Kerem kötü başladı, iyi bitirdi. Yani Oliveira kötü başladı, o da iyi devam etti. Asisti vesaire güzeldi. Emin Bayram iyiydi. Boyu anlatmaya gerek yok. Bak iyiydi diye hepsine girdim. O yüzden bir tane seçmek durumundayım. Önce rakipten bir tane söyleyeceğim. Hajradinovic bir kere çok kaliteli bir oyuncu. Özellikle Kasımpaşa için çok üst düzey bir oyuncu. Gerçekten çok tatlı ayağı var. Çok oyun görüşü güzel bir oyuncu. Kaliteli bir oyuncu. Onu söyleyeyim. İyiydi bugün. Çok iyiydi. Ama maçın adamı benim için attığı gollerde, getirdiği galibiyette, sonradan oynadığı futbolda Kerem Aktürkoğlu. Maçın golü zaten tartışmaya kapalı. Kerem'in attığı ikinci, Galatasaray'ımızın üçüncü golü muazzamdı. O falso, o vuruş gerçekten harikaydı. Maçın golü de tartışmasız Kerem'in de. Hakeme puan vereyim. Hakem bence 10 üzerinden 9'luk maç yönetti ya. Çok öyle şey yapmadı, göze batmadı. 10'a yakındı yani. 9.5'tan 9 diyorum yani, 10'a yakındı. Hakem iyiydi. Güzel bir maç oldu. Her iki takım da ayaklarına sağlık. Bundan sonra gidip dinlensinler. <laughs> Haftaya tekrar maçı var. Evet. Forma çekilişlerinizi vesaire kaçırmayın. Israrla bunu söylüyorum size her zaman. Onun dışında da videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.